üzüntüler iki yönlüdür. A. Hakikaten insan üzüntüyü hak eder. allah Teala ona ceza olarak üzüntü verir. Bir de var mesela işte e, bu üzüntünün bir başka manası var. Yani bizde üzüntüler, hastalıklar sadece böyle tekme, tokat gibi düşünülmesin. Allah'ın bir belası gibi düşünülmesin. Ama üzüntünün bir başka boyutu var. O yönüyle üzüntü çok güzel bir şeydir. Resul-i Ekrem sallallahu buyuruyor ki bazı insanlara allah Teala makam vermek ister. Eh bakar ki namazıyla, orucuyla, ilmi, irfanıyla o makama gelmesi mümkün değil. Allahü Teala da istiyor ki ben bu kuluma makam vereyim. E eh bulunmuş olduğu makamı çok yüce yapayım. Ama e kulun ibadetlerinde bir hayır yok. Her tarafı yani defolu, her tarafı kaçak köçek olmuyor ya. Bu sefer Mevla şu yola başvurur, kuluna dert verir, büzüntü verir, ondan sonra baş ağrısı, diş ağrısı verir, ay oy falan inleyecek gam kederler verir ki, kulu sabretsin, dayansın ve Cenab-ı Hakk'ın vereceği o makama layık hale gelsin. Onun için Allah'ım beni sen işte bunlar gibi niye sıfatlı yapmadın, beni afiyette yapmadın, ben ne yaptım ki gün yüzü görmedim, yaptım beni bu dünyada bilmem ne vesaire. İşte şimdi olmadı. Altınları verdik, tenekeleri aldık bu söz ile. Kimse, kimse müptelas olmuş olduğu hastalığı Allah-u Teala'dan tekme ve tokat gibi görmesin. Tekme ve tokat gibi gözükür ama onun içerisinde öyle bir lezzet vardır ki o oh, anlatılmaz, o oh, anlatılmaz, o oh, anlatılmaz. Buraya gelirken kulağımda bir ağrı oldu. Ya şimdi gidiyorum oraya ama nasıl olacak, nasıl gidiyor vesaire. Emin olun dün akşam e, işte vaz bitti. Merdiven inerken kulağın içerisinde, sol kulağımın içerisinde büyük bir uğultu başladı. Konuşuyorum sanki megafon uğultu yapıyor gibi vesaire. Yani ben tahtisi nimet kabilinden söylüyorum. Ha geldim. Ondan sonra biraz bir iki böyle işte zıpladım, mutladım, bir şey ettim vesaire. Yani banyoda affedersiniz işte kulağım böyle su akıttı bilmem ne. Ya yarabbi dedim al şu ağrıyı ya. Yani bırakma ben biliyorsun işte buraya bak bir şeyler yapmaya geldik Allah vesaire. Vallahi de billahi de Mevla aldı gitti. Bu Allah böyle bir Allah'tır. Bu Allah böyle bir Allah'tır. Böyle bakar ki kulun ağzından bir cümle efendim yani çıksın da hemen onun duasını kabul edeyim. Kulun inleye inleye dua etmesini Allah, Allah affedersiniz doyamıyor, doyamıyor. Ha böyle cilveler de var ha, ha böyle cilveler de var ha. Hatta bazıları bu cilvelerin hiç kalkmasını istemez. Hiç istemez. Hep üzüntü hali yaşamak ister. Sahabe-i kirama 40 gün bir bela ve musibet gelmesi oturup ağlarlar çocuk gibi. Ne alıyorsun ya? 40 gün geçti, Rabbim bana vermedi, üzüntü vermedi, kan, keder vermedi, insan dostu nazlanır, insan dostuna işte ecil yapar, e, biz yoksa teferden mi sildin, vesaire falan. İmam-ı yani Rabbani buyuruyor ki, gelen bu üzüntülere bir sabretmekle, insanlar ne kadar, değer ve kıymet kazandıklarını bilseler, bütün mallarını, mülklerini feda ederler, Cenab-ı Hakk'a derler ki, Rabbim neyin varsa hepsini al, bana dert ver, gam keder ver diye yalvarırlar allah Teala'ya. Ama bazı avam insanlar var, sıradan insanlar var, allah Teala'nın bu cilvesini anlamazlar, o da der ki, Rabbim, neyim var nem yok, hepsini vereyim sana, al bunları, şu hastalığı da benden al git Allah'ım derler diyor. Burada neler var, neler? Nələr var, neler? Nələr var, neler?